Bir suç örgütü, silahlı bir suç örgütü. Tarihsel gelişimi de seksenlerin sonunda Adnan Oktar'ın özellikle zengin çocukların etrafında toplayarak bizim de gördüğümüz, benim de şahit olduğum zamanda gençliğimde bir dönem var. O da işte Bebek Camii'de, Ortaköy Camii'de birlikte namaz kıldıkları, yakışıklı kızlarla, erkeklerle boy gösterdikleri, birçok siyasetçinin yanında konuşlandıkları, mecliste, to- özel toplantılarda vesaire her yerde görebileceğin, kendi P R'larını çok iyi yapan bir örgüt. Ama bu suç örgütüne evrilmesi yıllar içinde oluyor tabii ki. Önce bu çocukların paralarıyla, daha sonra da bu çocukların kalan miraslarla her şey örgütün oluyor. Bu çocukların birçoğu ailelerinden kopuyor, koparılıyor. Aileler kötüleniyor ve kendi yarattıkları, Adnan Oktar'ın kendince yorumladığı o dine göre yaşamaya başlıyorlar. Ama bir süre sonra Adnan Oktar artık bir kendi aralarında Mesih gibi görüldüğü için o ne derse o olmaya başlıyor. İşte o andan itibaren de zaten bir suç örgütüne dönüşüyorlar. İşin içinde kara para olduğu, e, ajanlık faaliyetlerinin olduğu, şantaj ve tehditle para aldıkları gibi birçok mesele var. Bir malikanede yaşıyorlar biliyorsunuz ve o malikane Adnan Oktar'a operasyon yapıldıktan sonra işte geçtiğimiz günlerde İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından yıkılan, Adnan Oktar'dan bir Rus milyardere geçen malikane. Orası adeta bir kurtarılmış bölge gibi. Adnan Oktar'ın birkaç mekanı var. Asıl evinde oluyor. Stüdyo denilen bir yer var. Stüdyo dediğimiz yerde sürekli o A dokuz kanalından bildiğimiz çekimler yapılıyor. O çekimler için kızlar hazırlanıyor ve sürekli Adnan Oktar'a metiyeler düzüyorlar. İşte Adnan Oktar'ı dinliyorlar ve oradan yayın yaparak kendilerine yeni tırnak içinde avlar bulmaya çalışıyorlar. E, o av merkezlerinden bazıları da e, alışveriş merkezleri oluyor. Özellikle de karşıda e, bir alışveriş merkezi, şimdi ismini vermeyelim, orada çok dolanıyorlar. E, yöntem şu: e, yakışıklı erkekler, zengin görüntülüler, muhafazakar görünüyorlar. İşte kızlarla tanışıyorlar. Önce seninle evlenmek istiyorum diyerek elini bile tutmuyorlar. Bir süre sonra e, Bizde vardır biliyorsunuz böyle ciddi ilişki zannedilen şey kimsenin birbiriyle el ele tutuşması vesairedir. Daha sonra artık birbirimize güveniyoruz, zaten de evleneceğiz diyerek birlikte olmaya çalışıyorlar ve birlikte olmaya başladıktan sonra turnike sistemine giriyor birçoğu. Turnike sistemi de işte mübah diyor. Arkadaşı ve başkaları da kızlarla ilişkiye giriyorlar. Sonra zaten kayıt altına alınmış oluyorlar ve o evden isteseler de çıkamıyorlar. Bir tür aslında rehin alınıyorlar. E, kimisi böyle Stockholm sendromu gibi katiline aşık oluyorlar ama e, kim çoğu da nefret ediyor. Çünkü Adnan Oktar'ın birazdan konuşuruz bir ev hali var ki korkunç. Adnan Oktar her kızı almıyor. Yani onun evinde dokuz on kız var zaten. Herkes de birer cinsel obje değil. E, muhasebesi var, işte o kitapları yazanlar var. Bunların hepsi de eğitimli kızlar aslında. E, Adnan Oktar herkesi istemiyor. Önce bir bakıyor. Aa diyor, tamam bunu bana ver diyor. Bu kitapta da var zaten. E, istemese de artık onun evinde yaşamaya başlıyor. O, onun evinde yaşamak ne demek? Sabah kalkıyorlar, bir ritüelleri var. Adnan Oktar kalkmadan önce hazır olmak durumundalar. Aynı o da A dokuz kanalında gördüğün gibi. E, işte makyajları tam, mini etekleri, dekolteleri, her şeyleriyle hazır bekliyorlar. Adnan Oktar e, uzun e, penye şortuyla geliyor ve e, ve üzerinde atletiyle oturuyor. Ondan sonra onlar ona gazete okuyorlar. Gazeteyi tutuyorlar. İşte ayakları üşümesin diye e, fön makinesiyle terliklerini, ayakkabılarını ısıtıyorlar. E, yemeklerini yediriyorlar. Yemeği tek bir kadın yapıyor. Ona güvendiği tek kadın. Çünkü zehirlenmekten çok korkuyor. Ee, ve e, bütün gün onlarla böyle işte kitapları yazılması, bilmem nesi, şusu busu talimatlarını veriyor. Ve bütün gün kızlar ona hizmet ediyorlar. Taciz var. O kızları taciz ediyor tabii ki. İşte bütün günleri de böyle geçiyor. Adnan Oktar çok az dışarı çıkıyor. Çok az uyuyor. Korkuyor. Sürekli ona bir şey olmasından çok korkuyor. Evde çok silah var. Evde herkesin kendi odası ve banyosu var. Banyolara kadar kamera var. Herkes gözleniyor ve o kadınların hiçbiri dışarıya bir, ne diyeyim, gardiyan diyebiliriz belki. Adnan Oktar'ın bunun yanında ol diyerek talimat verdiği kadınlar dışında kimseyle çıkamıyorlar. Aileleriyle bazen görüşseler de onlarla birlikte gidiyorlar. Doktora gidiyorlarsa da onlarla birlikte gidiyorlar. Çünkü hep üçüncü kişiye anlatılmasından, gerçeğin ortaya çıkmasından çekiniyorlar. Aileler bir süre sonra peşini bırakıyor.
Çünkü aileler ile ilgili de sosyal medyada, orada burada, mahallede biz seni rezil ederiz, bak peşini bırak diyerek onları da tehdit ediyorlar. E, ve e, böyle bir hayat sürüyor. E, Adnan Oktar'ın e, inanılmaz lüks bir hayatı var. Çok para harcıyor. Kıyafetleri özel dikiliyor. E, hep markalar alınıyor e, ve çok para harcıyor. Yani inanılmaz konforlu bir hayatı var. Ve o kadınların hepsinin aynı olmasının da bir hikayesi var. Çünkü Adnan Oktar gençliğinde Ankara'da bir pavyonda bir kadını beğendiği söyleniyor. İddia o ve herkesi de o kadına benzetmeye çalıştığı. Zaten hep aynı prototip. E, doktorları ayrı, bunların estetiklerini yapan kişi ayrı. E, sürekli zührevi hastalıklarda e, muayene ediliyorlar. Onlar da el altından yapılıyor vesaire vesaire. E, içeriden çıkan silahlar e, o gün e, polisin söylediği şuydu. Yani bizde bile bu silahlardan yok bu kadar demişlerdi. E, mermiler, silahlar, e, arabanın park edildiği yerler, güvenlikler ki zaten çatışma çıktı e, yakalandığı gün. Böyle Adnan Oktar e, nasıl ikna ediyor insanları bilmiyorum. O insana nasıl ikna olunuyor? Onun cevabını bulamadım. Okumuş okumuş insanların, iyi ailelerin, yani çocuklarının, iyi yetişmiş çocuklarının onun yanında hani ne bulduklarını, e, bir boşluk mu yoksa az önce dediğimiz o Stockholm sendromu mu ben hala anlamış değilim. Özkan Mamati'ye bunu sordum çünkü hani o farklıydı. Yoksulduk dedi ve hani gençliğimizde bir yerimizden yakaladı ve zaten sonra suça bulaştığı zaman suç ortağı oluyorsun ve o suç ortaklığı da seni beraberinde götürüyor.